Evet arkadaşlar, ben CanCanteyze. Ve yukarıda görmüş olduğunuz Yusuf. Değerli dostlarım, yayınıma katkıda bulunanlar sırasıyla ve emeği olan YouTube'da Samedo, CanCanteyze, Yusuf. Kısa hikayeler. Evet, sırasıyla okuyorum arkadaşlar. Mavi Masal Boz. Teşekkür ederim. Hakan, Esra, Nuray, Bilge, Esam, Fatma, Lisa. Bir arkadaşın kedisi Tırmık, Mirza, Berdo, Hatun, Tatar. Nazlı, Devran, Yıldız, Fatma, Kaplan, Nilüfer, Esra, Famil, Gizem, Zihni, Robin. Abuzittin arkadaşımıza ayrıca teşekkür ederiz. Kartal Bey, Jale, Zeynep, Yağmur, İkra, Cemo, Asya, Mira, Ada, Acar, Hatice, Nisa, Deniz, Jale, Zeynep, Yağmur, Berra, Aynur, Aymina, Gamze, Fatma, Ateş, Kalp, Su, Damla, Rüya, Zeynep, Özge, Fatime, Ayaz, Kazım, Atakan, Ceren, Miray, Ecrin, Mira, Ömer, Uğur, Berra, Aynur, Almi, Aymina, Gamze, Fatma, Damla, Rüya, Zeynep, Özge, Fatime, Ayaz, Kazım, Atakan, Ceren, Mira, Ecrin, Ömer. Olmazsa olmaz İlayda'mız, erkek Fatma'mız, Asya, Filiz, Derin, Nergis, Sevde, Belinay, Mod, Rüzgar, Beyza, Zeynep, Arkirisa, Zehra, Ezgi, Rüya, Şehriban, Rosem, Dilek, Bekir, Serkan ve Kerem, Levent, Canan, Kozban, Kunbase, Ceren, Uğur, Emrah, Öykü, Saliha, Yılmaz, Durna, Merve, Dilan, Serkan. Ayrıyeten olmazsa olmaz Zeynep, B. Unutmayalım arkadaşlar sevdiklerimizi. Sema, Mehmet, ondan sonracıma GS'li arkadaşımız. Emeği geçen herkese teşekkürler. Nokta. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yayınlarıma gelip zevkle izleyen bütün güzel insanlara buradan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Can Can teyzeyi unutmayın. Ölüm var, kalım var, deprem var, sağlık var, sihat var. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşçakalın.